Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Hangi noodle koruyucu ve renklendirici içermez?
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kuzenim ile e, video çekiyorum.
Du, do, mi.
Bir aydır video atamıyordum, kusura bakmayın.
Dudomi.
Şu reklamı da bir kapatalım. Bayağıdır video atmadım, atamıyordum, kusura bakmayın. Bunun için çok üzgünüm, müsait olmuyordum. Yusuf'un kanalı da var, o benden çok videosu var onun. otuz sekiz tane miydi Yusuf videon?
otuz sekiz saniyede en son.
Benim daha yedi tane falan videom var.
Evet, saymıyorum.
Videoları bu aralar çoğaltmayı istiyorum. Ama biraz mümkün değil. Onun da nedenini belki açıklayabilirim. Belki de açıklamam bana kalmış. Kurbağa çok yüksek zıplıyor.
Hadi başlayalım mı oyuna?
Direkt başlayalım istersen. Başlayalım ya da gel.
Tamam, hadi başlayalım.
Sen ee, bundan kazma.
O zaman ben şöyle başka meşe odunu yok ki.
İlla meşe olmasına gerek yok ya. Evet arkadaşlar, shader'ımı beğendiyseniz yorumlara beğendim yazmayı unutmayın.
Ben bir tahtam varsa tahta kazma.
Çok güzel bir shader.
Ben bir crafting table yapacağım.
Tam ben de çubukları yapayım.
Sen çabuk yap, bir de üç tane tahta varsa sende tabii.
altı tane var. Ben direkt bir kazma yapıyorum.
Hemen ben taş
Al bu sana.
bana da yapsana. Benim odunum yok.
Bu da bana.
Teşekkürler. Ben hemen madene iniyorum.
Benim madene inmeme gerek varmış.
Fermantasyon yöntemiyle geliştirilen Bebelac Gold, bebeklerin
Aternos'ta da ikili bir reklam çıkıyor. Ben onu sevmiyorum. Boşu boşuna.
Siteyi kapatsana direkt.
Hı?
Chrome'u kapatsan sıkıntı olmaz aslında.
Alt F dört mü çekeceğim?
Kapalı tutabilirsin Chrome'u. Sıkıntı olmuyor.
Nasıl kapalı tutacak? Alt F dört gibi mi? Alt F dört çeksek direkt oyun kapanıyor mu? Yusuf? Evet arkadaşlar, Yusuf'un bilgisayarı biraz e, sorunlu olduğu için kusura bakmayın. O bazen oyundan çıkıyor falan. Bunun için özür dileriz. Bunun olmasını biz de istemiyorduk ama mecbur. Şöyle hemen kazma da yaptım. Şöyle. Abi bunu kırmayalım. Şuradaki çubukları falan alalım.
Evet arkadaşlar, hemen böyle meşe fidanlarını ekelim ve doğaya katkımız olsun.
Ha, alo. Benim internet evet, hemen geliyorum.
Efendim. Tamam. Sana yapayım mı taş eşyalar?
Sunucudan attı yani. Ee, ben bayağı bir taş kazdım.
Tamam, o zaman sana yapak alıyorum. Sen uğraşma.
on yedi tane taşım var. Sana da biraz taş vereyim.
Şöyle. Al. Attım sana onlardan.
Tamam. Ben sana biraz taş vereyim.
Ver.
Şu topladığım taşları. Ben hemen madene iniyorum. Demir bulacağım. Şöyle bir maden yapayım.
Hemen demiri bulmayalım.
Şuraya, şuraya doğru bir maden yapalım.
İstersen biraz. Evet arkadaşlar. Yusuf madende çok iyi olduğunu söylüyor. Bakalım doğru mu?
Zaten proyum.
Evet arkadaşlar, kendisi böyle diyor. Bakalım doğru mu? Kayıttayız yani, ona göre Yusuf. Güzel bir demir bulursan güzel olacak.
Tamam. Zaten her türlü bulacağım. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, Yusuf bir tane kömür var mı?
O önüm dondu.
Ben de kömür bulayım, hemen meşale yapayım.
Kömürü bul- bulayım istersen.
Bul. Arkadaşlar yani Yusuf öyle bir madenci ki. Hatta bir tane daha sunucumuz var bizim. Böyle bir tane daha kuzenimiz var. Onunla da oynuyoruz o sunucuda. Bu sunucu sadece videoluk sunucu. Yusuf e, böyle o sunucuda katmanları ezberlemiş. Elmas hangi katmanda, nerede, hangi konumlarda. X-ray de kullanmıyor. Kanıtı da var. Yayın açtı, gösterdi. Havada kararıyor.
Hemen.
Koyun görünmüyor burada.
Ben şey bulmaya devam edeyim.
Evet. Granit.
Şurası biraz daha verimli olabilir.
Evet arkadaşlar, çok karanlık oldu. Bir de arkadan bana ışık vuruyor. O yüzden hiç göremiyorum ama bir şekilde görebiliyorum.
Göremiyorsan nasıl görebiliyorsun?
Az bir şey, minnacık.
Hmm.
Ama şimdi hiç göremiyorum. Ben bence çıkayım da nasıl çıkacağım? Eyvah. Taş.
Ben madeni hallederim ya. Sen istersen e, gidebilirsin. Sen biraz odun toplasana.
Evet ben...
Odun ihtiyacımızı, bayağı ihtiyacımız olacak odun.
Aha kömür.
Kömür istersen bayağı bir toplayayım.
Kömür al. Kömür o zaman sen topla, ben de ağaç işini aldım şimdilik.
Tamam.
O da niyeyse Minecraft'ı bitirmeye yarıyor. Yani e, Ender gözü falan oyunu bitirmeye yaramıyor.
Harbi ya.
Odun. İlk kırdığınız ağaç. Mesela onunla gelişimi sağlıyorsunuz.
Şöyle biraz düz gideyim.
Ha, kömür buldum. Bir tane.
Güzel.
İkinci, üç bayağı var galiba.
Evet, karanlıkta da şey yapıyorum.
Bana kazma getirmeni isteyeceğim. Ee, T P olma istersen. Düz şey yaparsın. Birazdan isterim kazmamı canı yerim.
Arkadaşlar T P M P diyoruz da sadece yani bu aynen acil durumlarda veya kendimizi bulamadığımız yerlerde falan.
Acil durumlarda. Yani mesela öldüğümüz zaman birbirimize T P oluruz.
Aynen öyle. Yusuf sen o kömürü ver, ben geliyorum oraya doğru. on sekiz tane de odun topladım.
Tamam. Bir de bir de kazma yapsana bir tane.
Evet, hemen çıkalım şuradan. Kazma mı ihtiyaç? Bekle.
Hı hı.
Çıkayım şuradan.
Şuraya doğru bir kazayım bakalım.
Hemen şöyle.
Burada demir olabilir.
Tamamdır.
Evet. Tam da dediğim gibi. Demir buldum. Şuraya doğru gideyim.
Neredeydi senin o giriş?
E, madem bir tane şey, e, şela, e, şey nehirin yanında. Video başladığımız yere gel. Orada bir yerde.
Tamam. He, şu acaba. Şu herhalde. Değilmiş, bu su. Ve gece de oldu Yusuf, bir meşale. seksen T P oldu istersen bana.
Gece mi oldu?
Evet, gece oldu. Örümcek sesleri geliyor. Saldırmazsa saldırıyor. Gel. Sen bana mı sataşıyorsun oğlum? O iki de aldım.
Madenin çıkışı neredeydi?
Örümcek gözü de kalsın. İşimize yarar.
Madenin çıkışını kaybettim.
Evet. Ben de sana da alayım bu sefer. Gel. Arkadaşını aldım. Seni de alacağım. Güzel. Üç tane ipimiz oldu.
sekiz tane demir buldum bu arada. sekiz tane demir, yirmi üç tane kömürümüz var.
Güzel. Getir Yusuf.
Tamam. Bekle, madenden çıkıyorum.
<coughs>
Sen neredesin?
Sen T P ol bana.
Çıktım.
Heh. Gel.
Bekle, oyun oldu.
Kömürleri at.
Tamam.
Bayağı bir şey yaparım.
Demir, demirleri de vereyim de. Demir kazma yapsan bana hemen.
Tamam.
Al demirleri de şurada.
üç, üç. Yusuf al. Neredesin? Gel.
Demir kazma yapsana. Meşaleye gerek yoktu aslında.
Gerek var oğlum.
Tamam. Sen bana bir demirleri kaynatsana hemen.
Ocak.
Ben de bir kömür bulacağım.
Şey yapalım. Şunları da yarısını böyle çevirelim. Çubuğa. Evet arkadaşlar, bu da bir tasarruf şeyi. Normal meşe tahtasını koyarsanız ee, şey oluyor. Şeysiz oluyorsunuz. Mesela böyle yapıyorsunuz ya, dört tane veriyor. Daha verimli o yüzden. İki tane. Oh, gel al.
Bu arada e, ben buradayım. Aşağı atsana.
Yaptın mı demir kazma?
E, yok bu o taş mı?
Bir de demir kazma yapsana.
O taş. Tamam, birazdan olacak. Şu da olsun. Hemen yapıyorum sana. Ne oldu, hemen şey mi bulacaksın? Ne o? Elmas mı bulacaksın?
Elmas. Yok ya. Biraz daha demir toplayayım.
Al.
Sonra elmasa ineceğim. Heh tamam, teşekkürler. Ben bir yukarıya çıkabilsem.
Ne demek?
Bir de yirmi altı tane daha kömür buldum, haberin olsun.
Ee,
Şöyle vereyim ben sana.
gerek yok da.
Verdim.
Çok toplamana gerek yok.
Ya bir şeyler yaparsın.
İki steak yeter bize.
Ben şu benim madene iniyorum da benim maden nerede?
Senin maden arkada.
Ha burada.
Ha, orası senin maden mi? Şöyle bir tane.
Bura benim madenim. Unutma. Etrafına çevirsene bir. Bir şeyle çevir etrafını da.
Ne?
Benim madenin etrafına çevirsene bir şeyle. Ya belli olsun.
Tamam. Bir tane meşale koydum.
Hayır ya. Şu sulardan nefret ediyorum.
Ben de. Çok kötüler. Ve Creeper, evet. Bu aralar o kadar çok Minecraft oynarken mouse'un sol kliğine o kadar çok abanıyorum ki. Mouse'un kırılmasına gıdım kaldı. Geliyorum, neler neler yapmışsın. Wow. Çok güzel.
Şu taraftan biraz daha aşağı doğru ineceğim. Bu arada e, buralarda ametist küpü olabilir belki.
Tamamdır. Olabilir.
O ametist küpleri ne işe yarıyor?
Ee, bir ses çıkartıyorlar. Başka bir işe yaradıklarını da bilmem. Müzik yapmaya yarıyor herhalde. Hani üstüne çıkınca den den diye ses ötüyor ya. Ben de biraz bir şey mi bulsam ya?
Aa! Galiba şeyinin küpü buldum.
Hayvan bulacağım ben. Ha?
Küp buldum galiba. Ametist küpü.
Hmm.
Evet. Aynen. Oo kocaman.
Dur geliyorum. Merak ettim şu an.
Biraz aşağı iniyor sonra dümdüz giden bir yol. Benim bayağı bir yolum var orada.
Ha, tamam gördüm.
Demir kazmayla kazayım da hızlıca.
Oho. Şunları da al. Al. Wow.
Bunları sen kazsana ya. Ben demir falan bulacağım da. Şöyle vereyim bendekileri de sana.
Ee, taş kazmayla gelmiyor. Bak geliyormuş.
Ge- geliyor geliyor. Şu demirleri de alsana. Ver aman demir demişim. Ben taş kazmayla taş kazayım. Demir kazmayla demirleri kazayım.
Amatistler aslında bir işe yaramıyor.
Aynen. Fazla işe yaramıyor da kalsın ya, süs olsun.
Ev yaparken falan.
Yol kullanırız. Aynen.
Bak yarasa seni öldüreceğim.
Aha. Bir daha de- demir buldum.
Wow.
Demir kazmaya geçeyim. Daha hızlı kazmak için.
Evet, bu ne? Kireç taşı. otuz iki tane yeter. Villa mı yapacağız yani?
Yine buldum.
Tam da biz nereden geldik? Ha.
Ben göstereyim istersen.
Yusuf benim ben senin o çıkışı kapattıydım. Neyse gel.
Nasıl lan?
Heh, çıkmak için. Ve boğuklar burada. Maalesef ki evet, aynen öyle. Heh, gördüm.
Lan buradan mı çıkmışım? Nereden çıktım ya ben? Şuradan galiba.
Hop, tamamdır. Evet arkadaşlar, çıkışı da bulduk.
Ben galiba madende kaybolursam T P olabilirim. Yani söyleyeyim.
Evet. Eyvah. Arkasını dolaşmam lazım. Yusuf yardım et.
Niye?
Oha! Şimşek çaktı. Anam.
Harbi lan ben duydum da. Ölme sakın.
İskelet var. Canım iki dört altı. Çok kötü bir zaman.
Bana T P olursan çıkışı yok.
Abi.
Oğlum ben harbi diyorum, ciddi ciddi kayboldum ya.
Çık çık çık. Çık. Uf. Güzel.
Ya ben bir şey gördüm, altıma doğru dümdüz kazınca böyle e, lav falan çıkabiliyormuş. Lav sesleri var yakında da. İnşallah lav yerine elmas çıkar. Bir de duam kabul oluyormuş.
Ayakkabısı yok da şeyleri falan olur. Yes be, sonunda sabah oluyor da.
Bir de lav yerine elmas çıkıp duam kabul oluyormuş. Ben elmas katmanına doğru iniyorum.
Gelme gelme.
Bir elmasa ineceğim.
Abi.
İnşallah.
Canım dört. Ve örümcek de şimdi ölüm.
Elmas buldum. Elmas, vallahi elmas buldum.
Oo. Güzel. Elmaslar gelişimi de yaptım. Belli.
Hem de ne kadar bakalım. Bayağı bir topladım. beş level oldum ben şimdiden. Bayağı bir madenci.
Zehirlensen zehirlenme.
altı seviye oldum. Bakayım bir sekiz tane elmas buldum.
Güzel.
Daha bulurum.
Ya.
Orada sana T P olmak zorunda kalabilirim.
Bence olma.
Şu anda ben kayboldum. Çıkışı bulamıyorum.
O bana T P o zaman.
Şimdi değil ya, biraz elmas bulayım da.
Ben bir
Oo, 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 oo.
şey
on üç tane elmasımız var şu anda.
on üç elmas.
Evet.
Güzel. Yumurtalar dursun ya, işe yarar. Ben e, yemek yemem lazım.
Ta kırık e, kayrak taşı topluyorum şu anda bayağı.
Topla.
Ev yaparız bununla. Şöyle suyla falan keseyim.
Oğlum yukarıya çık da sana bir tane tavuk vereceğim.
Sana direkt T P olayım.
Al.
Çünkü çıkışı bulamadım cidden.
Al.
Geldim. Ben en iyisi fazla madene geçmeyeyim. Bir dakika elmas vereyim sana. Elmaslar gelişimi yap.
Güzel.
Ee, bir de sana şu eşyaları vereyim. on altı tane de demir buldum bu arada.
Ya oğlum.
Gereksizleri atarsın.
Sen at. Al. Demirler bende dursun.
Şimdi ne yapalım? Bir tane ev yapalım ya.
Yok oğlum.
Gece gece
Biraz daha gezelim öyle yapalım gel. Gel.
bir dakika ya. Ee, şu anda gündüz mü gece mi? Sıyırdım da.
Gündüz ve yağmurlu.
Aa, bir tane ev yapalım da. Aa, ben burada kaldım. Dur. altmış dört tane kırık taşım var.
Kırdım lan elimi ya. Neyse gel. Ben biraz kum toplayayım. Eğer ev yaparsak falan toplamaya şeyimiz olmaz. Vakit.
Kuma gerek yok aslında ya.
Cam.
Camlar, camları tek bloktan yaparız. Hem zombi falan da giremez.
Yok oğlum. Biraz toplayalım.
Cadı var bu arada yukarıda.
Kalsın. Anam.
Yukarıda cadı var, dikkat et.
Allahümme salli ala.
İndireyim mi cadıyı?
Cadı değil, iskeleton. Eyvah.
Cadı var yukarıda da.
Cadı mı? Hani? Gel be.
Vallahi cadı var. Haydi bismillah. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Bunu indiririm de ben.
Aha. Geliyorum. Eyvah, zehir verdi. Güzel, aldım.
Tamam, kes onu. Helal. Altta zombi var, ben onu keseyim.
Yo yo, gel.
Hemen.
Uh, İki tane cam şişemiz oldu ve bir tane de şekerimiz oldu.
Tahta kullanmasaydın ya oğlum.
Güzel aslında. Eyvah, iki canım var. Ben hemen şu domuzları öldürüyorum.
Ya hayır ya.
Müslümanız ama oyun olduğu için bir şey olmaz herhalde.
Ya oğlum ne diyorsun ya?
Yarım saattir bir yerden çıkamıyorum ya.
Gel T P ol o zaman.
İki de bir T P olmayalım ya.
Canım iki Yusuf. Vallahi canım iki.
Gel şuraya ev yapalım ya.
Ya yapalım ya. Bura kötü. İyice gezelim gel de.
Bir dakika.
Canımın dolması için bir tane daha yemem lazım şu an.
Benim bir oyun dondu.
Yanlışlıkla sesim çıktı.
Bayağı bir elmas topladık oyunun başından hızlı bir şekilde.
Evet, müthiş oldu.
Bayağı hızlı ilerliyoruz. Bayağı bir maden yapmayacağım. Bunlar bize bayağı bir yeter.
Yusuf al, attım.
Ne yaptım? Elmas galiba.
Yemek. Gel de buradan gidelim.
Hı.
Uzayalım buradan. Anam. Baltamı attım.
Odun sende ne kadar var? Enderman var.
Ben de on iki tane var. Wow. Ve batık gemi müthiş.
Batık gemi mi?
Evet.
Ya sen neredesin bu arada?
Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya oğlum.
Oo.
Dur ben içeriye giriyorum hemen. Ayvah. Ayvah. Yusuf. Sen bana yardım et. Sen niye iniyorsun? Canım.
Ben onun için değil.
Eyvah.
Ben korunmak için yani.
Oh.
Bence en iyisi bir yerde duralım ve ev yapalım.
Tam bir şey çıktı mı?
Ben batık geminin tahtalarını topluyorum.
Tam ben de sandığını bulmaya çalışıyorum o zaman.
Aa, batık geminin altında demir buldum.
O. Hemen sandığını arıyorum şu an. Aha buldum.
Ne çıktı sandıktan? Elmas çıktı da. Ee, elmasa gerek yok zaten.
Oo. Dur.
Ne çıktı?
Hepsini alıyorum.
Ne çıktı ne?
Patlama koruması ve ateş korumalı deri şapka. Sandığı da aldım.
Neler çıktı? Bir atsana bana.
Demircilik şablonu da çıktı. Al.
Bak bir at bir. Hmm.
Buğday çıktı.
Ben kaçıyorum. Hadi bay bay.
Ekmek yapayım hemen. Başka. Hmm.
Ben şu batık geminin tahtalarını alacağım.
Şart. Ee, al. Bir tane daha sandığın olması lazım bu batık gemide.
Meşe kütüklerini alayım da.
Onu da şu altlarda bir yerde yerde olmasını düşünüyorum. Olduğunu.
Ya bulduğumu topluyorum yani. Tahta lazım olacak bize. O yüzden batık gemiden beleş tahta.
Batık geminin acaba diğer sandığı nerede?
Bilmiyorum.
Sen de sandığı olması lazım bu batık geminin. Toplamda iki sandık diye biliyordum ama.
Belki yoktur.
Zaten batık gemi biraz küçükmüş. Bu daha büyük olmuyor muydu bunlar?
Ee, kumun altına karıştığı için küçük.
Ben biraz odun toplayacağım. Yani biraz dediğim bayağı.
Arkadaşlar Yusuf'un birazı yani dünyayı toplamak gibi bir şey. Tuzak kapısını alayım ya. Lazım olur. Hmm. Gel Yusuf ya, şöylesine gidelim. Nasıl olsa her yerde ağaç var derken koyun. Güzel.
Koyun mu? Ee, yatak yapabilecek koyunumuz var mı?
Üç tane oldu. Sadece ikimizden birisine gelebiliyor.
O zaman biraz daha yap. Enderman'e sakın bakma.
Tamam. Enderman'e sakın bakma mı?
Evet.
Ee, senden çok Minecraft oynamış adam. Ya olmaya da bilirim.
Kaç yıldır öyle.
Kırmızı yapmayacağım. Hemen şu meşalelerimizi alalım. Şurada çiçekler gördüm. Evet. S neyse yine kırmızı olacak ama fark etmez. dört, beş. Sen kırmızı boya, sen kırmızı boya iki tane hem de. Güzel. Şu an bir yatak yapıyorum ben hemen. Ben yok, yapacağım işte.
Hallettin mi? Yataklara. Bir tane yapıyorsun, ikinci yok galiba.
Maalesef yetmiyor.
Neyse. Sen koyun arasana ya.
Ben şu an yatağı yapıyorum. Tamam.
Tamam.
Hmm, maalesef sadece kırmızı yatak yapabilirim.
Şu anlık elli üç tane e, meşe kütüğümüz oldu. Bir stek toplamaya çalışacağım. Hemen. Aha. Kırmızı beleş.
Eyvah, benim canım iki, bir buçukmuş. Benim nasıl görmedim ben onu?
Yemek gerekiyor mu?
Yemek gerekiyor tabii. Hemen yedim onu da.
Ee, bende bir tane domuz pirzolası var ama galiba.
Ve baltam kırılmış. Müthiş.
Ben de bunu yiyeyim.
Ben demir balta yapıyorum hemen kendime. Nasıl olsa demir balta.
Demir lazım mı? İki tane var.
Yok yok, beş tane varmış bende zaten.
Evet, iki tane daha atayım da. Eşyalarımız bitsin de madene ineceğim. Şöyle vereyim.
on sekiz tane oldu. Pişmemiş. Ay, yanlışlıkla S C'ye bastım. Evet. Keşke, keşke şey olsaydı. Tek kişi uyusaydı. Ama sadece geceleri diyor. Nasıl ya? Sabah oldu, iyi. Yağmur da dendi, müthiş.
Aynen. Hemen şey yapalım.
Ben biraz odun topladım. Ee, altmış dört artı on bir odun.
Oha.
Fazla toplamadım ama.
Fazla toplamadım mı?
Evet. Neredesin?
Ee, bilmiyorum. Dur T P'leniyorum sana.
Buradasın. Tamam.
Ha.
Tepelenme.
Aha koyun.
Dur ben keseceğim.
Dur da bende dursun da. Boya da bende var ya.
Tamam. Bende bir tane kırmızı boya var. Lazım mı?
Aha şu domuzlar da lan.
Üç tane.
Bende üç tane var.
Tamam. Bende de var.
Yerden mi buldun sen onları?
Evet. Yere atmıştım.
Ha ben yere atmışım.
Ben biraz daha odun toplayayım. Fazla değil ama.
Ya ciddi olamazsın. on dakikadan kısa sürüyor ama bu sabah gece işleri. Yusuf, şu Enderman'i almamız lazım.
Ee, şeyim kırıldı. Hmm, baltam. Neredesin?
Enderman'i alacağım, bekle.
Ölme de.
Gemi yapıyorum. Neredesin Enderman?
Gemi mi yapıyorsun?
Aman gemi gemi. Demir demişim.
Ha. De, gemi dedin zaten de gemi ne oluyor?
Tekne.
Hayır hayır hayır.
Aha gel bakalım. Sen benim yine evcil hayvanımı alacaksın. Ama öyle.
Ne? Evcil hayvanım derken?
Enderman'e diyorum.
Enderman nasıl senin evcil? Kessene belki Ender gözü düşürür.
Heh tamamdır. Eyvah. Aga ben şuradan.
Ha kurt. Keşke kemiğim olsa ya. Buna vurursam ne olur?
E, sana saldırır. Ölene kadar. Aa, bende yok.
Bana bir demir balta yapsana ya. Biraz odun toplayacağım.
Bende iki tane var.
Hmm. Bekle şey yapayım. Odunları vereyim mi sana?
Yok.
Ya bence ev yapalım. Ev hatta bir dahaki video mu yapsak?
Aynen. Yo ev yapmayak oğlum ya.
Videoyu da fazla uzatmayalım istersen.
Ev yapmayak. Da sen koyun bul.
Tamam da videoyu fazla uzatmayalım istersen. Baya şey yaptık çünkü bu videoda. İskelet var.
Kaç. Evet hemen şuradan yavaş bir şekilde inelim. Arkadaşlar bu da hasar almadı.
Hayır hayır hayır, hayır. Öleceğim öleceğim.
İnebileceğimiz bir şekilde.
Öleceğim.
Gel kaçsana oğlum.
Öldüm. Ya iskelet var, sen niye bana yardım etmiyorsun ya?
Oğlum ben aşağı iniyorum. Aha eşyalarını gitmiyor.
Tamam. Canavar avcısı gelişimi yaptım.
Yusuf sende iki tane yün var mı? Neyse gel güzel bir yerde de bitiriş yapalım. Bir sonraki videoyu da çekelim.
Aynen. Ya direkt şurada bitiriş yapalım ya.
Yani şura güzelmiş, gel. Evet arkadaşlar, e, ok saplı bir şekilde videoyu bitireceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoyu video için altı ya da dört like atmayı unutmayın. Hatta like bile atmayın. Biz zaten çekeriz yine. Tamamdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yusuf'un kanalında bırakırım bir yere. Ona da abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip like atmayı da unutmayın. Zaten ikisi de aynı anlamda da neyse. Görüşürüz. Bay bay.